Talep etmeye de gerek yok. Zaten kurtarmadığını düşünen günlük kendi maliyetinin hesabını kendi yapıp ona göre de satış yaptığını duyuyorum.
Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, esnafın zam talebinde bulunmadığını, esnafların maliyet hesabını yapıp kendisinin zam yaptığını söyledi. Cingöz bugün yaptığı açıklamada esnafların odanın verdiği tarifenin üzerinde satış yaptığını ifade etti.
Esnafın zam talebi yok. Ama bir de şu var, sağdan soldan duyduğu, talep etmeye de gerek yok. Zaten kurtarmadığını düşünen günlük kendi maliyetinin hesabını kendi yapıp ona göre de satış yaptığını duyuyorum. Siz de herhalde görüyorsunuzdur. Ha, isteseler verir miyiz? Veririz arkadaş. Neden derseydin, fiyatlarda aşırı derece bir artış var. Herkes esnafa yükleniyor. Ama fiyatları durduramayanlara kimsenin bir şey dediği yok.
Cingöz, herkesin zamlar karşısında esnafa yüklendiğini, fiyatları durduramayanlara kimsenin bir şey demediğini kaydetti.
Şimdi en önemli unsur burada ciğerdeki fiyatlar artışını vatandaş görüyor. Haklı mıdır vatandaş? Haklıdır. Lakin biz ciğere ve köfteye fiyat verdiğimiz zaman kıyma yüz seksen ile iki yüz lira arasıydı. Bugün kıyma üç yüz liranın üzerinde. Esnaf ne yapacak? Girdi fiyatları yüksek olduktan sonra yapıyorlar yani. Duyuyorum ki bizim tarifelerin üzerinde şu an sattıklarını herkes söylüyor. Seçimin ikinci tura kalmış olması piyasaları mutlak suretle etkiler. Neden etkiler? Kimse ne olacağını kestiremediğinden mütevellit önünü göremiyor. Ama özellikle gıda üzerindeki esnafı çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Neden derseydin, öğlen olduğu zaman karnı acıktı mı illaki bir şeyler yiyeceksin. Akşam olduğu zaman sofraya illaki bir şeyler koyacaksın veya gideceksin, şeyde yiyeceksin, lokantada yiyeceksin. Diğer sektörleri etkiler diye düşünüyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.